Tarım İl Müdürlüğü'nde, bak AFAD'da, Tarım İl Müdürlüğü'nde bir de
Attığı zaman alacaksın. Üç yüz de iş bittikten sonra alacaksın.
tabii ahır desteğiyle ilgili biliyorsunuz çok bir mücadele verdik.
O hak sahipliği varsa sen.
Ve emeği geçenlere, Tarım Bakanlığımızın bürokratlarına, Tarım Bakanlığımıza teşekkür ediyoruz. Bu biliyorsunuz faizsiz olduğu için hibe gibi. Bu anlamda yetiştiricilerimiz E-Devlet üzerinde müracaatlarını yapıp yaptıktan sonra yetiştiricilerimize, üreticilerimize eksikleri, aksaklıkları ve orada
Tapusu bile yoktur. Tapu benim adıma bile. Tapu yok. Ama eski babasının evli. Dört ay elinde tutacak. Doğum Kasım'da doğum yapacak. Şimdi koyunu kaldırdılar.
suyu, suyu çek. Ha, bundan vereceğiz, bundan vereceğiz. Bundan şimdi yeni bir proje var. Yeni projede bunlardan vereceğiz yine. Ha, yenisinden vereceğiz. Ha. Depremin en fazla hissedilen ve gerçekten yerle bir olan bir yerdi. Tabii ilk deprem anından sonra da geldiğimizde arkadaşlarımız, özellikle de gerek vatandaşlarımız gerekse de yetiştirici ve üreticilerimiz mağdurdu. Tabii Tarım Bakanlığımızın, hayır sahiplerinin yardımlarıyla eksiklerini tamamlamaya çalıştık. Ama o günden bugüne tabii ki derme çatma ahırlarla, işte çadırlarla bugüne kadar getirdiler. Bugün de tabii girişimlerimiz sonucunda bakanlığımızın özellikle Cumhurbaşkanı Yardımcımız, Tarım Bakanımız, Çevre Şehircilik Bakanımız problemlerimizi ilettikten sonra çözüm odaklı şu anda bir destek çıktı. Bu destek de tabii şöyle, şimdi burada önemli olan tabii E-Devlet üzerinde başvuru yapılması gerekiyor. AFAD'da E-Devlet üzerinde başvurusu yapılıp ondan sonra Tarım İl Müdürlüğü ve ilçe müdürlükleri tarafından değerlendirmeler yapılarak buradaki yetiştiricilerimiz ilk betonunu, yani ilk kazmasını vurduğunda, betonunu attığında üç yüz bin lirasını alacak. üç yüz bin lirasını da ahır bittiğinde, tabii bu altı yüz bin liraya yapılacak diye bir şey değil. Devletimizin vereceği rakam bu. İsterse bir milyonluk yapar, isterse beş yüz bin liralık yapar, isterse bir buçuk milyonluk yapar. O tabii yetiştiricinin ahırına göre, ahırına göre, hayvan sayısına göre değişir. Tabii burada önemli olan şu, yetiştiricilerimizin ve üreticilerimizin özellikle bu müracaatlarda sıkıntı yaşamaması için o E-Devlet üzerinde bilen arkadaşlarla, gerekirse de biz birlikte gelirler, birlikte kendilerine danışmanlık ve yönlendirme yaparız. Bir diğeri tabii bu müracaatların bazı eksiklikleri var, aksaklıklar var. Bunlarla ilgili de gerekli bürokratlarla ve siyasilerle görüşmelerimiz devam ediyor. Onları da önümüzdeki süreçte inşallah çözeceğiz ve yetiştiricilerimizin bir nebze de olsa Bu ahırlarının yapılması noktasında, mağduriyetlerinin önlenmesi noktasında önümüzdeki günlerde bu problemleri hep birlikte çözeceğiz.
Biz küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyoruz. Depremden dolayı işte besilerimiz falan yıkıldığı için zorlu hava şartlarından dolayı işte gördüğünüz gibi işte bu barakalardan dolayı hayvanlar eksi on beş derece soğuktan dolayı bir birkaç hayvanımız soğukta geçen gün doğum yaparken kuzuları, yavruları öldü soğuktan dolayı. Biz bu konu hakkında işte desteklerinizi bekliyor, bekliyoruz ve bu ahırlara bize betondan, duvardan yapılmasını istiyoruz. Bu barakalar çünkü soğuk olduğu için randıman vermiyor bu küçük hayvanlar için. Hayvanlar için de donuyor yani. Sıcak olmuyor ve su sıkıntımız var. Su sıkıntısı olduğu için doğum yapmış hayvan e, hava soğuduğu için suyu içemiyor çeşmede. Çünkü su donduğu için doğum yapmış hayvana şey oluyor, rahatsızlık veriyor. Yani sütü çekiliyor, hayvan sancılanıyor, enfeksiyon kapıyor. Su olmadığı için işte mecburen o buzlu suları içmek zorunda kalıyor. Ve ondan sonra meralarımızda yerli sularımız var ama bu yeterli değil. Bunun için hayvanlar yirmi kilometre gidiyor yayılmak için. Tekrar bu yaylımdan dönmek için tekrar köye geliyor. Ve köye geldiği için tekrar bu sefer hem çoban yoruluyor hem de hayvanlar yoruluyor. O yüzden meralarımıza su sulak yapılmasını istiyoruz. Destek için teşekkür ederiz. Yine de ahıra göre fazla da olabilir bu. Teşekkür ederiz. Yani de, devletimiz her zaman bizim arkamızda. Devlet bize destek verdikçe biz de bu işleri Allah'ın izniyle sonuna kadar sürdürmek istiyoruz.
Yani en büyük sıkıntımız sular, bir de barınaklarımız. Üç yerde çeşmemiz var, hiçbirinde de sulak yoktur. Yani koyunların içeceği bir su yoktur. En büyük sıkıntı bu. Heh.
Peki bu desteği nasıl değerlendiriyorsunuz ahır yapmak için?
Ya desteği yani olması gereken bir şey yani. Çok doğru bir şey. Hani bizlere yardımcı devletimiz olursa çok iyi olur. Hani bu barınaklarda hayvan yani beslenmesi yeterli değil. Hasan'ın dediği gibi on tane koyunun yavruları donarak öldü yani. Kuzular ölüyor yani. Dayanmıyor. Eksi yirmi dereceye düştü bu hafta içinde.
O yüzden onun için sonradan müracaat edenleri kabul etmiyor. Sıkıntı o. Evet.